Manisa Saruhan Vekilimiz Vasıf Çınar bayram coşkusu içindeydi.
Arkadaşlar, ben asil milletimin karakterine, ruhuna, arzu ve emellerine tercüman olarak haykırıyor ve bütün cihana ilan ediyorum ki bundan sonra bu devletin şekli doğrudan doğruya cumhuriyettir.
Mehmet Emin Yurdakul duygularına hakim olamıyordu.
Arkadaşlar, şu aziz saatte bütün acziyetimle Yüce Allah'ımdan Cumhuriyetimizi korumasını niyaz ediyorum. Temellerinin arzın temelleri kadar sağlam olmasını diliyorum. Ve bu duamın kanatları altında Cumhuriyet'in ruhu önünde hürmetle kıyam ederek üç kere "Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet" diye hükümetimizi taziz etmelerini muhterem arkadaşlarımdan arz eylerim.